Korkmazlar Çiftliği'nde kurbanlık satışları başladı. Ayaş Başbereket Mahallesi'nde bulunan çiftliğimizde her bütçeye uygun, sağlıklı ve özenle beslenmiş kurbanlıklarımız sizleri bekliyor. Kendi kurbanınızı yerinde seçme imkanı, kesim sırası alma kolaylığı, uzman kasap ekibiyle hijyenik kesim hizmeti, mescit, lavabo ve ikram alanlarımızla konforlu bir ortam, elektrik ve su bulunan kapalı alanda tartım ve paylama masaları, Kurban Bayramı'nı huzur içinde geçirmek için sizi çiftliğimize bekliyoruz. Korkmazlar Çiftliği, Ayaş Başbereket Mahallesi. Bilgi ve ziyaret için bize ulaşın.